Bozkurt Lotus olayı 1926. Türk gemisi Bozkurt'ta Fransız gemisi Lotus'un çarpışması sonucu ortaya çıkan Bozkurt gemisinin batması ve 8 Türk vatandaşının hayatını kaybettiği olaydır. Bu konu Uluslararası Adalet Divanı'nda görüşüldü. Razgrad olayı. Bulgaristan'ın Razgrad kentinde Türk Müslüman mezarlıklarının tahrip edilmesi sonucu ortaya çıkan olaydır. Bu olayı protesto amaçlı İstanbul'da mitingler yapıldı. Vagon-List olayı. İstanbul'da bir Fransız demiryolu şirketinde çalışan Türk işçilerin Türkçe konuştukları gerekçesiyle işten çıkarılması sonucu ortaya çıkarılan olay. Bu olay sonucu İstanbul Üniversitesi öğrencileri şirketi basıp protesto ettiler. Bursa olayı. Türkçe ezanın kaldırılmasını isteyen kişiler tarafından çıkarılan olaydır. Atatürk bu olay üzerine Bursa'ya giderek Bursa Nutku'nu okudu. 6-7 Eylül olayları 1955. Atatürk'ün Selanik'teki evinin bombalandığı iddiasıyla İstanbul'da yaşayan Rumlara karşı yapılan tahrip ve yağmalama olayıydı. Atatürk İlkeleri. Milliyetçilik. Atatürk milliyetçiliği ırk veya din esasına dayanmaz, akılcı ve insancıldır. Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasını sağladı. Türk milliyetinin iç ve dış tehditlere karşı bütünleşmesini sağladı. Türk toplumunu din, mezhep, ırk, sınıf kavgalarından koruyarak milli birlik ve beraberliğini sağladı. Atatürkçü milliyetçilik anlayışı din, mezhep, ırk ayrımına karşıdır. Cumhuriyetçilik ve halkçılık ilkelerinin doğal sonucudur. Bunun için anahtar kelimelerse milli birlik, beraberlik, ulusçuluk, ulusal milli bağımsızlık, milli tarih, milli dil, milli ekonomi, millileştirme, Türk, Türkçülük, Türkçe, akılcı, insancıl, eğitim kültür inkılapları ile ilgili ifadeler milliyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Cumhuriyetçilik ilkesi. Cumhuriyet, halkın kendi kendini yönettiği yönetim şeklidir. Yani bir rejimdir. Cumhuriyette temel ilke seçimdir. Cumhuriyet devlet başkanlığına ve diğer kalemdarlara da hayat boyu kalmayı reddeder. Anahtar kelimeleri ulusal, milli, egemenlik, demokrasi, seçme seçilme, ulus iradesi, partileşme, çok partili hayat, meclis, halk oylaması, kanun üstünlüğü, siyasi inkılaplar kavramları ile ilgili ifadeler Cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Cumhuriyetçilikle ilgili inkılaplar 1920-23 yılları arasında yoğunlaşmıştır. Halkçılık. Halkçılık herkesin kanun önünde eşit olmasını kabul eder. Hiçbir toplumsal grubun ve zümrenin ayrıcalığı yoktur. Halkçılık hem cumhuriyetçiliğin hem de milliyetçiliğin zorunlu bir sonucu olarak ortaya çıktı. Eşitlik, sınıf ayrımı olmaması, insan sevgisi, yurtta ve dünyada barış, ulus, millet, adalet, sosyal devlet, sosyal adalet, imtiyazsız ve kaynaşmış bir toplum. Sosyal inkılaplarla ilgili ifadeler halkçılık ilkesiyle ilgilidir.
Laiklik. Laik devlet düzeninin ve hukuk kurallarının dine değil, akla ve bilime dayanmasıdır. Laiklik kişinin dini inancına ve vicdan hürriyetine karışmaz. Laiklikte din ve mezhep farklılıkları ortadan kaldırılarak toplumsal alanda birlik sağlandı. Hukuk birliğinin sağlanmasında etkili oldu. Yabancı devletlerin azınlıkları bahane edilerek Türkiye'nin iç işlerine karışması engellendi. Din adına bir takım batıl inançların yayılması karşısında devlet tarafsız kalamaz. Anahtar kelimeleri ise şunlar: din, din ve vicdan özgürlüğü, akılcılık, bilimsellik, fen ve teknoloji, ilim, hukuk inkılaplarıyla ilgili ifadeler. Laiklik ilkesiyle alakalıdır. Laiklikle ilgili inkılaplar 1924-28 yılları arasında yoğunlaşmıştır. Devletçilik. Devletçilik Türkiye'de ekonomik, sosyal ve kültürel kalkınma alanındaki çalışmalardır. Devlet eliyle önemli yatırımlar yapılmıştır. Fabrika açma, okul açma gibi. Devletçilik ekonomi alanında karma eğitim modelini savundu. Devletçilik ilkesinin zorunlu kılan dış neden 1929 Dünya Ekonomik Bunalımıdır. Devletçilik ilkesini zorunlu hale getiren iç nedenlerse Teşvik-i Sanayi Kanunu, teknik eleman yetersizliğiydi. Devletçilik sayesinde Türkiye'de ilk kez planlı ekonomiye geçilmiştir. İlk planlı ekonomi dönemi 1933-1937 arasındadır. İnkılapçılık. İnkılapçılık batılaşma ve çağdaşlaşma yolunda ileriye ve çağdaş uygarlığa yönelmektir. Anahtar kelimeleri çağdaşlaşma, devrim, batılaşma, ileriye dönük, durağan olmama, muasırlaşma, yenileşme, değişme, gelişme. Atatürk'ün tüm inkılaplarıyla ilgili ifadeler inkılapçılık ilkesiyle alakalıdır. Cumhuriyetçilik, bütünleyici ilkesi ulusal egemenlik. Milliyetçilik, milli birlik, beraberlik. Milliyetçilik ve halkçılık, yurtta barış, dünyada barış, barışçıllık. Cumhuriyetçilik ve milliyetçilik, özgürlük ve bağımsızlık. Laiklik, bilimsellik ve akılcılık. İnkılapçılık, çağdaşlaşma, batılılaşma. Atatürk ilkelerinin özellikleri ise ilk benimsenen ilke bağımsızlıktır, milliyetçilik. İlkeler 1931'de CHP'nin programına alındı. 1937'de anayasaya alındı. 1924 Anayasasındaki değişiklikle. Atatürk'ün iki ilkesi partiler üstü kabul edilerek değiştirilmesi dahi kabul edilemez. Cumhuriyetçilik ve laiklik. Ayrımın sonu.